Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel restoranda yiyebileceğiniz lezzette böyle güzel bir kebap yapacağız arkadaşlar. Adana kebap yapacağız. Neler kullanacağız bunlar için hemen onların üzerinden geçeceğim öncelikle. 1 kilo kadar yağlı kıymamız var arkadaşlar. Şöyle yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar kuyruk yağımız var. Ve 1 adet büyük boy soğanımız var. 3-4 adet de şöyle sarımsağımız var arkadaşlar yanında. Tuzumuz var ve kullanmak istediğiniz hangi baharat varsa onu kullanabilirsiniz. Benim bugün kullanacaklarım toz biberim, kırmızı toz biberim, pul biberim, acılı arkadaşlar bunların ikisi de. Karabiberim var, nanem var, kimyonum var. Bir de bu baharatı yeni aldım ama ben baharatı böyle seviyorum. Videolarımdan da izlediğiniz kadar biliyorsunuzdur. Bu baharat arkadaşlar köri baharatı olarak geçiyor. 101'den aldım bu baharatı. İçinde farklı farklı şeyler var. Defne yaprağı varmış, okumuştum. Hemen size de bahsedeyim. Şöyle kağıdından aldım. Güzel baharatlar var içinde. Onu da deneyeceğim bugün. Kişniş tozu var, zerdeçal toz var, kimyon var toz olarak, çemen var, zencefil toz var, tatlı toz biber var, kekik var, defne yaprağı var, acı toz biber var, kara biber tozu var, yeni bahar tozu var. Ben beğendim içeriğini, o yüzden bugün yapacağım kebabın içerisinde de kullanacağım arkadaşlar. Size de şöyle göstereyim. Şunu kullanıyorum. Köri yazıyor üzerinde baharat olarak. Hemen şimdi yemeğimin yapımına başlıyorum arkadaşlar. Bir de yanında biber ve domates kullanacağım. Adana kebapta arkadaşlar kırmızı kapya biber de kullanılıyor. Fakat benim elimde olmadığı için bugün kullanamayacağım. Eğer sizin evinizde varsa mutlaka kebap yaparken kapya biberi de kullanın, ince ince doğrayarak. Şimdi öncelikle soğanımı alıp şöyle benim el rondom var biliyorsunuz. El rondomun içerisine atıp güzelce doğrayacağım arkadaşlar. Ve içerisine sarımsaklarımı da atacağım. Onunla birlikte. Bunu kullanmak çok kolay ve çok kolaylaştırıyor işinizi mutfakta. Eliniz ayağınız oluyor. Kullananlar mutlaka biliyordur. Şöyle soğanımı küçük parçalara böldüm. Ve içerisine atıp sarımsaklarımı da birlikte onunla atacağım arkadaşlar. Bakın hepsini bir araya attım şöyle. Şimdi güzelce rondomu çekeceğim. Kıymamı yoğurma kabımın içerisine aldım arkadaşlar. Soğanlarımı ve sarımsaklarımı da şöyle güzelce doğradım. İnce ince olacak şekilde doğradım. Ve kıymamı içerisine ilave ediyorum.
Arkadaşlar bu çok pratik ve kolaylaştırıyor mutfaktaki işinizi. Mutlaka bu tarz bir şeyiniz yoksa alın, kullanın. İnanın kullanmadığınız zamanların boşa geçtiğini hissedeceksiniz. Boş boşuna gözlerinizin yanması vesaire. Şimdi soğanlarımı ilave ettim. Kuyruk yağımı ilave ediyorum arkadaşlar. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Mutlaka kuyruk yağı kullanın. Ya da kıymanız mutlaka yağlı olsun. Çünkü çok fazla yağsız kıyma kullanırsanız arkadaşlar kuru olur kebabınız. O yüzden mutlaka yağlı kıyma kullanın. Ya da dediğim gibi kuyruk yağı birazcık ilave edin. Şimdi baharatlarımı ilave ediyorum hemen. Şöyle pul biberimle başladım. 2 çay kaşığı kadar pul biberim. Yine 2 çay kaşığı kadar kırmızı toz biberim. 1 çay kaşığı karabiberim, 1 çay kaşığı kimyonum, 1 çay kaşığı nanem ve 1 çay kaşığı da köri baharatı kullanıyorum. Bu baharat işini arkadaşlar siz damak tadınıza göre değiştirebilirsiniz. 2 çay kaşığı, 3 çay kaşığı kadar da tuz ilave ettim. Şimdi güzelce bu harcımı yoğuracağım arkadaşlar. Harcımı hazırladıktan sonra arkadaşlar bir 10 dakika kadar dinlendirdim. Şimdi kürdanlarımı alıyorum. Eğer bu tarz kalın kürdanınız yoksa arkadaşlar şöyle ince kürdanla da yapabilirsiniz. Bundan 2 tane ile yapın ama bir tane ile hafif kalacaktır çünkü. Şöyle elimle küçük bir elma büyüklüğünde harcımdan parça aldım. Kürdanıma yavaş yavaş batırıyorum. Bu arada elimi arkadaşlar sıcak su ile şöyle ıslatıyorum. Ve şöyle boğmalar olacak, yapacak şekilde elimle şekillendiriyorum arkadaşlar. Kebabımın başında ve sonunda mutlaka boşluk kalması gerekiyor şişimde daha doğrusu. Biraz fazla geldi kıymam, ayırdım.
Şöyle elimi ılık su ile ıslatıp boğmalar hazırladıktan sonra fırın ızgara telimin üzerine yerleştiriyorum. Altına da tepsisini koyuyorum. Arkadaşlar bu da önemli, mutlaka onu da koyun. Şöyle hazırlıyorum şişlerimi. Tüm şişlerimi aynı işlemi uygulayarak hazırlıyorum arkadaşlar. İnanılmaz derecede güzel ve lezzetli olacak. Bunu bundan sonra işte hazırlanıp da bir yere gitmenize gerek kalmadan evinizde gönül rahatlığıyla yapacağınız muhteşem bir lezzet olacak arkadaşlar. Mutlaka evinizde yapın ve deneyin. Bana da yorumlarınızı bildirin arkadaşlar. Çünkü eğer denediyseniz nasıl olduğunu, nasıl deneyimler kazandığınızı iyi ya da kötü öğrenmek istiyorum. Mutlaka bana geri bildirimde bulunursanız sevinirim. Parçamı aldım, elimi ıslatıyorum arkadaşlar. Parçamı aldım. Şişimin içerisinden geçiriyorum. Biraz boşluk bırakıyorum gördüğünüz gibi. Ve etimi şişime yaydırıyorum bu şekilde. Daha sonra da her yerine ortalı bir şekilde yaydırdığımı inandığım zaman arkadaşlar elimi ısıtıp şekil veriyorum. Şu baş parmağımla bastırıyorum arkadaşlar. Bu kadar. Çok bereketli ve çok lezzetli oluyor. Aynı zamanda görsel olarak da çok güzel bir sunum elde ediyorsunuz. Bu kıyma ile tabii yiyecek olan kişiye de bağlı ama ortalama iki aile çok rahat yemek yiyebilir. Yani iki aile dediğim işte ikisi çocuk, ikisi anne baba olacak şekilde 4 kişilik iki aile yemek yiyebilir arkadaşlar. Toplamda 8 kişilik 8 kişiye yetecek kadar Adana dürüm lezzeti tattırabilirsiniz. Yani göründüğü zaman, böyle bakıldığı zaman ay çok zor gibi geliyor ama aslında çok kolay ve dediğim gibi çok güzel bir görselliği var.
Zaten görseli güzel olan her şey zannediliyor ki çok zor bir şekilde pişiriliyor, yapılıyor. Aslında hiç öyle değil. Hazır kurban zamanı şu anda. Herkesin evinde mutlaka vardır et diye düşünüyorum. İnşallah. Evinizdeki etleri bu şekilde yaparak çok güzel lezzetler elde edebilirsiniz. Evet, ortaladığımdan eminim. Şimdi elimi ılık su ile ıslatıp güzelce şekil vereceğim. Şöyle baş parmağımla verev verev bastırıp şekil veriyorum. Ve fırın tepsisimin teline yerleştiriyorum arkadaşlar. Aynı zamanda o ince kürdanlarla da şu şekilde domates, biber yaparak yanlarına şöyle güzel güzel koyacağım bunları da. Bunlar da onlarla beraber pişecek arkadaşlar. Onları da hemen göstereyim nasıl yaptığımı. Domateslerimi şöyle doğradım arkadaşlar. Üçgen üçgen yatay bir şekilde içinden geçirip yerleştirdim. Biberimi daha sonra koydum yanına. Tekrar bir domates biber, domates biber giderek bu şekilde domates biber şişimi de hazırlamış oldum. Harika bir lezzet olacak. İsterseniz bunu dürümle, isterseniz bunu pideyle yiyebilirsiniz. İsterseniz ekmekle de yiyebilirsiniz. Ama asıl nasıl yenir diye soruyorsanız arkadaşlar kesinlikle pideyle yenir. Ben şimdi kendim yanına bir de pide yapacağım. Harika olacağını düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Şimdi diğer şişlerimi de hazırlayacağım arkadaşlar. Bu arada sizin çok vaktinizi almak istemiyorum. Anladığınızı düşünüyorum. Eğer anlamadıysanız geri çevirerek tekrar izleyebilirsiniz. Şimdi ben şişlerimin devamını bitireyim. Arkadaşlar kebaplarımızı hazırladım. Fırının içine yerleştirdim. 250 derece fırında yaklaşık 20-25 dakika kadar pişireceğim. Bu arada da pidelerimi hazırlayacağım hemen onlar pişerken. Telimi bu şekilde koydum arkadaşlar fırınıma. Altına da fırın tepsimi koydum. Bu şekilde pişiriyorum. Kebaplarımızı fırından çıkarttım arkadaşlar. Harika oldular. Pidemi de kendim yaptım. Şöyle şişlerimi şimdi alıp Tabağımın içine koyacağım. Ve pidemle birlikte sunumumu yapacağım sizler için. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar servisim hazır. Şimdi sizler için hemen şöyle pidemin içerisine alıp etimi tadacağım. Evet, bu şekilde şişimden çıkarttım. Nefis derecede güzel kokuyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Siz de yine afiyetle. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Videolarımın devamı için arkadaşlar kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.